Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir Dream League Soccer iki bin yirmi videosuyla karşınızdayım. Değerli dostlar, normalde Dream League Soccer iki bin yirmiyi bir süre atmamayı düşünüyordum. Fakat e, çoğu oyuncumu sattıktan sonra, onlara teknik antrenör yaptıktan sonra dedim ki ben e, artık transferleri böyle gözüme çarpan sevdiğim oyuncuları alayım ve ondan sonra bir hedef belirledim kendime. Hedefim Dream League Soccer'da online, sürekli online yapıp birinci lige kadar çıkabilmek. Bunu başarabilir miyim bilmiyorum ama temel hedefimi kendime bunu gaye edindim. Sizden güzel bir destek bekliyorum arkadaşlar. Güzel destekleriniz için seksen bin abone yolunda kanalıma abone olmayı e, unutmuyorsunuz. E, aynı zamanda P E S Mobile, FIFA Mobile, Score Hero tarzında videolarda Dream League Soccer iki bin on dokuz mod e, videoları da gelecektir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Ee, onun dışında arkadaşlar bugünkü transferimiz Süper Lig'den bir forvet. Ee, tahminlerinizi bekliyorum. Zaten Galatasaraylı olduğunu anladıktan sonra muhtemelen sizler de anlamışsınızdır. Bugün sizlerle birlikte El Tigre Radamel Falcao'yu transfer ediyoruz. Radamel Falcao takımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu Falcao'yu almak, fakat e, yapmamız gereken birkaç şey daha var. E, oyuncuları düzenle kısmında Falcao'ya dokuz numarayı giydirmek istiyorum açıkçası. Şuradan dokuz numara yaptık. Costa on dokuz, Agüero, hmm, Agüero'yu kaç numara yapabiliriz ya? Agüero'yu böyle değişik bir numara yapacağım ya. Şöyle yirmi beş çok değişik olur değil mi? yirmi dokuz yapayım. Messi'miz on, Verratti'miz beş değil, Verratti altı. Hakan on yedi olsun, Mesut Özil on bir olsun. David Alaba şöyle üç olsun. Maguire iki olsun. Umtiti yirmi üç. Cancelo yirmi altı, Kepa bu şekilde, evet. Güzel. Şimdi arkadaşlar Falcao'yu aldıktan sonra bir de trans, e, koçlar bölümünden e, tabii ki de kalecilikte Muslera yükseldi. yetmiş altı, keşke Muslera değil, yetmiş yedi gene kadar yükseldi. Keşke Muslera değil de diğer oyuncum yükselmiş olsaydı daha iyi olurdu. Form takviyesi olmuyor. Sadece üç maçlık oluyor. Şimdi tekrardan koçlar bölümünden kalecilikte de oyuncularımı geliştirmeye devam edeceğim. yetmiş sekiz gen oldu Fernando Muslera. Gayet iyi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım burada teknik kısmına değil kondisyon kısmına ilk başta gidelim. Kondisyon kısmında Khedira seksen bir. Koçlar bölümünden kondisyon kısmından bu sefer yükselen oyuncu Marco Asensio seksen iki. Devam ediyoruz koçlar bölümünden. Keşke bunu bari düzeltmiş olsaydı. Buradan Agüero yükseldi. Agüero'nun güç kısmında artış gözlendi. yetmiş altı ve seksen üç gen Agüero. Devam ediyoruz. Kondisyon kısmından gene Agüero'ya verdi. Ve Agüero, devam ediyoruz. Bu oyuncuları sık sık alıp arkadaşlar, ucuz oyuncuları alıp sık sık bu şekilde yapacağım. Ve Jesus. Jesus'u da yükselttik. Şimdi koçlar bölümünde teknik kısmına girdik. Asensio. Atılım sağladı. Çok güzel oldu bizim açımızdan. Asensio'yu bayağı yükselttik. Kullanacağız. Ee, gene Asensio yükseldi. Pas şut özellikle seksen dört gen Asensio.
Kullan demeye devam edeceğiz arkadaşlar. Burada Harry Kane yükseldi. Şutu doksan yedi oldu Harry Kane'in. Gayet güzel. Devam edelim. Devam edelim. Joao Cancelo seksen bir gen olabilecek mi? Olmadı. Koçlar bölümünden son bir tanemiz var. Samuel Umtiti'ye verdiği top kapma özelliği gerçekleşti Umtiti için. Ve son olarak buradan da iki tane oyuncu, hem Mesut hem Hakan Çalhanoğlu yetmiş yedi seksen dört gen şeklinde oldu. Çoğu oyuncumu sattım arkadaşlar, zaten bundan bilginiz vardır. Falcao oynatmak istiyorum ki bu maç Falcao'nun oynaması şart. E, orta sahaya Sami Khedira oynasın. E, Asensio e, bayağı bir... Abi Asensio da çok gelişti ya. Costa yerine de e, Agüero oynatacağım. Şöyle online maç mı yapsam, offline mi yapsam bilemedim. Şuradan bir online maç yapmaya çalışacağız. Umarım internet konusunda çok sıkıntı yaşamam. İnternetten sıkıntı yaşamadığım sürece sıkıntı yok abi. Rakibe bakar mısın? Benim bu adamla başa çıkmam imkansız bir şey arkadaşlar. İmkansız bir şey. Harbiden imkansız.
These managers are testing themselves in Dream League Online. Who will grab the victory today?
Abi adamın gücüne bakar mısın?
Away, and the players really looking forward to this game.
Pique. Virgil van Dijk. Harry Kane.
The attacker is
Dybala çok güzel. Khedira mı? Firmino. Firmino.
and the keeper
Top üstten dışarıda ya. Yandan dışarıda daha doğrusu. Üstten dedik ki çok net pozisyonda.
first shot of the day is off target.
Kepa Arrizabalaga.
Launched upfield by the keeper. Good interception.
Maguire.
Khedira has it.
Çok güzel Agüero'ya doğru. Agüero. Agüero. Gol gelir mi? Agüero.
Chances from here.
Agüero. Virgil van Dijk'ın yapacak hiçbir şey yok.
The club. And he's
Sergio Agüero bir sıfır öne geçtik. Online maçlar offline'dan çok çok daha zevkli. Bunu da belirteyim. Yalnız defans arkasında müthiş bir koşu. Agüero'yu boşuna oynatmadığımızı söyledik. Orada Virgil van Dijk yetişebilirdi açıkçası ama kayamadı maalesef. Rakip
So we're back underway.
bir sıfır yenik duruma düştü.
Going to affect.
Gerard Pique, Virgil van Dijk. Çok güzel şekilde gönderdi Alaba. Çok tehlikeli geldi.
And he stayed onside. Great footwork there.
Abi orta alanı bomboş bıraktık. Samuel Umtiti.
This one will be enjoyed.
Yani bomboş bıraktım dedim. Gerçekten bomboş bıraktım.
The replay will give us a closer look.
Hatamdan bir gol yedim. Fark ettim golü yiyeceğimi. Çok düzgün vurdu. Çok. bir bir.
Celebrations are over as the ref starts things up again. It's Messi with the ball.
Çok güzel Sergio Agüero'ya doğru. Sergio Agüero yetişebilecek mi? Kaleci. Oblak. Çok uzun bir degaj. Harry Maguire.
But he's onside. Good defending there. Sends it forward.
Oh, this could be costly. And he's given away in a dangerous place.
Messi. Şimdi Agüero. Agüero Falcao'ya doğru. Radamel Falcao. Çok güzel koşu. Falcao yetişebilecek mi? Falcao. Falcao devamını getiremedi. Gerard Pique.
Away by Piqué.
Harry Maguire. Aslında hata yaptım orada. Messi. Falcao. Top yandan dışarıda. Çok iyi bir denemeydi Radamel Falcao adına.
Another look at that. The keeper passes it straight to
Virgil van Dijk çok büyük hata. Falcao gole gidiyor. Falcao gole gidiyor. Virgil van Dijk'ın müthiş hatasını çok güzel şekilde yapmayı, değerlendirmeyi başardı. Çok büyük hata. Radamel Falcao, El Tigre. iki bir. Ya bu oyunun devamını getirtirebilirsek, e, yani yenilsek bile oyunun içinde kalacağımı düşünüyorum.
and Dybala.
Dybala çok tehlikeli. Firmino, Umtiti. Radamel Falcao. Falcao.
We're entering into
Çok güzel yere gönderdi ancak orada David Alaba. İlk yarı bitti.
half time then.
İlk yarı bitti. iki birlik üstünlüğümüz var. Oyun çok dengede gitti. yüzde elli dokuza kırk birlik üstünlüğü var. Aslında dengede gitti dedik ama toplu oynama konusunda rakibimin benden çok çok güçlü olduğunu ifade edeyim. Dream League on üçüncü lig.
This team have made changes.
Bayağı oyuncu değiştirdi.
They're really going for it in the second.
Sami Khedira.
Finds his teammate.
Mesut. Joao Cancelo çizgiye doğru ancak biraz uzak.
One has gone out of play.
Oyunun içinde kalabilecek miyim? Bu e, önemli bir soru.
Had to show a card.
Temel Gayamo. Çok tehlikeli. Harry Maguire. Avantaj. Paulo Dybala. Falcao.
Picks it up.
Agüero. Çok güzel. Messi'ye doğru. Messi. Offside. Offside. Gol zannettim.
Striker's ball.
Çok güzel Alaba. Oyunun kontrolü tamamen bizde. Falcao'yu kaçırma derdindeyim. Radamel Falcao koşuyor. Kaleci Oblak mı Falcao mu? Oblak. Abi topu çizgiye kadar getirtmedi mi? Abi böyle bir şey yok.
Losing team.
Böyle bir şey yok. Agüero.
Nicely played.
Kaçırdık. Falcao. Çok güzel yere Messi'ye. Kırmızı mı yedi Messi?
Challenge.
Kırmızı yedi Messi.
A straight red.
Şimdi Umtiti Falcao'ya doğru artık uzun oynama derdindeyiz. Maçı koparma derdindeyiz. Çok büyük hata ancak. İstediğimizi elde edemedik. David Alaba. Sürekli defans arkası oynuyor. Sürekli defans arkası oynuyor. Çok tehlike geldi. Paulo Dybala. Kaçırdı. Çok güzel. Top bizden yana.
Better look here. They've both had the same amount of attempts on goal.
Top bizden yana Umtiti.
There, Umtiti.
Umtiti artık zamana oynamaktan çok topu ayağımda tutma derdinde olacağım. Şimdi çok da böyle gıcıklık da yapmak istemiyorum abi ya. on kişiyim ama olsun. Falcao. David Alaba.
And that's cleared upfield then.
Umtiti. Umtiti. Umtiti istediğimi gerçekleştirmedim. Umtiti. Pasını aktardı Falcao'ya. Falcao. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evde bazen gürültüler de patırtılar da gelebilir. Çok sert bir şut. Top yandan dışarıda. Gerçekten oyun anlamında beklentileri iyi karşıladık. Şimdi o oyuncularımın gelmesini istiyorum ama oyuncularım galiba gelmeyecek gibi. Çok güzel. Harry Maguire. Oyunu artık bitirme derdindeyim. Verratti. Verratti. Kun Agüero'ya doğru. Kun Agüero. Koşarsa yetişir. Agüero ve bitti. iki birlik galibiyet. Çok zorlu maç. Messi kırmızı yedi ama ona rağmen galip gelmeyi başardık. Videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla güzel bir içerik çıkartmaya çalıştım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok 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 iyi